Değerli dostlar, hoş geldiniz. Sevgi ve saygılarımla yeni bir videoya başlıyorum. Lütfen izleyeceğiniz videoya, sitede bulunan diğer videolarıma beğeni yapmayı, altına yorum eklemeyi, hype puanı vermeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Acilen mevzuya gireceğim. Konu sandığınızdan ve beklediğinizden daha da önemli. Ebru Gündeş kocasından ayrılıyor. Ya tabii dedikodusu bir aydan beri vardı. Kimse konduramıyordu. Ama ta ki resmi ağızdan, yani Ebru Gündeş kendi sosyal medya hesabından boşanma ile ilgili bir açıklama yapınca iş gerçeğe dönüştü. Şimdi size önce bu açıklamayı okumak istiyorum ki sonra üstüne yapacağım yorumlara yoldaşlık etsinler. Büyük bir sevgiyle kısa sürede yapmış olduğumuz evliliğimizde zaman içinde yaşadığımız fikir ayrılıkları nedeniyle maalesef ayrılma kararı almış bulunmaktayız. Evliliğimizi bitirmiş olsak da saygımız ve dostluğumuz baki kalacaktır. Bu süreçte yanımızda olan ve hassasiyetle davranan herkese şimdiden sonsuz teşekkür ederim. Saygılarımla. Evet, bu Ebru Gündeş'in açıklaması. Murat Özdemir biliyorsunuz Ebru Gündeş'le ortaya çıkan, adı Ebru Gündeş'le parlayan bir adam. Ebru Gündeş'in kocası olunca bu meseleyi hep anlatırım biliyorsunuz. Ünlü ve popüler bir insanın hayatında sevgiliyseniz, kocaysanız, nişanlıysanız, hatta ve hatta yakın arkadaşsanız o yafta üstünüze biner ve siz artık öyle anılırsınız. Kart vizitiniz ex ya da işte yeni neyse adı öyle geçer. Şimdi Murat kardeş de ex'ler arasında yer alacak. Onu da önümüzdeki günlerde gazete haberlerinde ya da işte sosyal medya paylaşımlarında Ebru Gündeş'in ayrıldığı eski kocası diye yad edeceğiz kendisini. Ebru Gündeş'in bu evliliği belki Ebru Gündeş'e bile sürpriz oldu. Çünkü Murat evli barklı, evi barkı olan, düzgün de bir hayatı olan bir adamdı. Ebru Gündeş'le tanışıp Ebru Gündeş'in peşine düşene kadar. Ebru Gündeş de o dönemlerde Günay Restorant'ta sahne alıyor ve bu arkadaş her gece Ebru Gündeş'in sahne aldığı her akşam oraya gidiyor, masa kuruyor, yiyor, içiyor, büyük jestler yapıyor. Bir arkadaşım uyarmıştı beni, ya biri var, bu adam geliyor gidiyor ve çok dikkat çekiyor diye. Dedim ki yani normaldir, Ebru Gündeş'in peşinde olan bir sürü adam var. Yok yok dedi, öyle değil. Yani bu adam dikkat çekiyor. Sordum, soruşturdum kimdir, nedir, ne değildir diye. Ayrılmak üzere oldu. Eşini buldum. Önceleri sorduğum sorulara çok hanımefendi cevap vermek istemedi. Sonra evliliklerinde problem olduğunu, kocasıyla aralarının limoni olduğunu ve hakikaten de kırılma noktasına geldiklerini söyledi. Ama Ebru Gündeş meselesini ilk defa benden duydu ve açıkçası çok da konduramadı. Ama anlattım, dedim ki ya böyle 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 bu adam buralarda bu gidiyor geliyor ve böyle bir muhabbet var. Ve sonrasında da zaten Boşandılar. Ve bu boşanmanın hemen ardından Ebru Gündeş'in yeni aşkı alevlenmiş ve filizlenmiş oldu. Filizlenip alevlenmiş oldu. Ters söylemeyeyim ki. Sonra altına yazıyorsunuz. Abi bunca yıllık gazetecisin, buna da dikkat etsene falan diye. Biz insanız, şaşarız, beşeriz. Gazeteci olmam hata yapmayacağım ya da cümleleri kurarken yerlerini değiştirip yanlış ifade etmeyeceğim anlamına gelmez. Yani onun için bazen siz de beni görmezden geleceksiniz. Siz konunun özüne bakın ne anlatıyorum burada diye. Bu kardeş Ebru Gündeş'in hayatına girdi, statüsü değişti. İyi bir çocuk çevreden aldığım bilgiye göre. Fakat son işte biliyorsunuz bir mafyatik operasyon dahilinde bunu da aldılar içeriye. Ve bu meseleyle beraber, yani bu içeri alınma mafya ilişkisiyle beraber tabii Ebru Gündeş'in eski evliliği de hortladı. Reza Zarrab meselesini getirdiler. İşte sosyal medyada capsler başladı. Interpol'den mi buluyor kocalarını falan gibi böyle geyikler dönmeye başladı falan. İnsan olarak da bize deler beraber olduğunuz, aynı yastığa baş koyduğunuz adamın bir kere de zaten sütten ağzınız yanlış. Yoğurt meselesinde üflüyorsunuz, yelpazeleyip yallıyorsunuz falan bir daha olmasın diye. Adamın bu konuyla adının çıkmış olması Ebru Gündeş'i çok zedeledi. Zaten Ebru biliyorsunuz piyasadan elini ayağını çekti. Çok uzun zamandır Dubai'de yaşıyor. Kızını kimseye göstermek istemiyor. Reza meselesinin yıkımını üzerinden atmaya çalışıyor. Enkazdan çıkmış bir vaziyette. Ebru'ya yaftalananlar var, Ebru'ya atılanlar var, Ebru'nun üstüne yıkılanlar var. Ebru bütün bunları çok uzun zaman oldu bu suskunluk hikayesi. Genç kızlığında böyle değildi. Şakıyordu mikrofonlar uzatıldığında. Ama işte hayat insanı yukarıki yaşlara taşırken arkasında getirdiği yükleri de omuzlarınıza bindirerek sorularla muhatap ediyor sizi. Bu sorulara muhatap olduğunuzda da canınız acıyor. Aradan zaman da geçse, üstü külleniyor da olsa o soruların devamlı soruluyor olması sıkıntılı bir iş. Bir de tabii bir kız çocuğu annesi olunca sorumlulukları çok daha fazla arttı. Ebru Gündeş'in birinci meselede, birinci şarttaki hali Reza Zarrab'la yapılan ikili protokolde çocuk medyadan uzak tutulacak. Hiçbir zaman ortalıklarda görünmeyecek, mecbur olunmadıkça çıkılmayacak. Tabii bu kadar kaçmak illa sır olmayacak. Bir yerde mutlaka yakalanacak. Çarşıda, pazarda, işte Dubai'de bile bir sürü Türk yaşıyor. Orada bile fotoğraflanabilir, görüntülebilir. İstanbul'a geliyorlar, gidiyorlar. Uçakta yolcular çekebilir. İndiğinde havalimanında çekilebilir. Kaçarı göçeri yok ama bir şart şu: medyaya malzeme olmayacak. Bilerek, isteyerek görüntülemeyecek. Röportaj olmayacak falan gibi. Ebru da zaten dediğim gibi biz de Gazetecilerle olan ilişkilerini yıllar önce noktaladığı için özellikle dediğim gibi Reza ile beraber statü atlayıp daha da böyle bir hanım ağa olunca şekil değişti tabii. O tanıdığım Ebru, o bildiğim Ebru genç kızlığında yetişme çağlarına tanık olduğum cıvıl cıvıl Ebru gitti. Daha başka bir Ebru geldi. Biraz da biliyorsunuz şeydir böyle ağır abi pozlarını oynamayı sever böyle ağır abla hikayelerini. Orada da birazcık böyle o raconları falan da sevdi. Ebru'nun sevdiği hayat tarzı aslında. Yani o dizilerde seyrettiğiniz mafya ağalarının, mafya babalarının hayatlarındaki kadınlar var ya, eşleri ya da sevgilileri, onlar da bir şekilde mutlaka işin ucundan bulaşırlar oraya. Özellikle Oktay'ın canlandırdığı tiplerde Deniz Çakır gibi bir kadın orada böyle hani var ama yok, arkasında gölge gibi. Ebru seviyor öyle bir hayatı. Reza da tabii pişti. Reza ile olan ilişkisinde şeyi de öğrendi. Piyasanın raconunu da öğrendi, ne oluyor ne ediyor diye. Hayatına bu kardeşimiz girince ne güzel sessiz sedasız kendi hallerinde. Tam da hani bak işte Ebru da aradığı adamı buldu. Olabilir. İnsanların geçmiş hayatlarında yaşadıkları bir tecrübe vardır. Orada olmamıştır o evlilik ki Ebru da daha önce evlendi. Olmadı. Ben biten evliliklere saygı duyuyorum. Önemli olan efendi gibi gitmektir. Finallerde gitmeyi bilmektir aslında erdem. Ebru da evliliklerinin içinden Reza dışında tereyağından kıl çeker gibi çıkmıştır. Bir Reza meselesi. Reza da eğer tökezlemeyip eline yüzüne bulaştırmasaydı bu işleri, Ebru da belki de Reza'dan yine böyle bir mesaj yayınlayacak. Birbirimizi saygıyla yad ediyoruz ama evliliğimizden falan deyip aradan yırtacaktı ama olmadı. Büyük bir yıkım oldu. Büyük bir enkaz oldu. Ebru'ya da öyle oldu. Tabii o süreçlerde kadının hiç tanımadığı, bilmediği ya da işte gittiği gecelerde el üstünde tutulduğu valilerin, emniyet müdürlerinin, polis müdürlerinin iltifatlar ettiği kadın bir anda ifade verir, sorgulanır duruma girince orada şey değişiyor, roller değişiyor. Bu Ebru'ya ağır geldi, mahkemeler bitti, alacaklar oldu, Reza'dan boşandı ki o süreçte sancılı. Bunların hepsini film gibi sizler hep beraber seyrettik. Sizler de vakıfsınız olayların birçoğuna. Biz birazcık daha böyle perde arkasında bu al gülüm ver gülüm, hani al gülüm ver gülümden dediğim boşanırlarken yapılan bazı şeylere biraz daha vakıfız. Ama sonuçta bir evlilik daha bitti. Şimdi tam böyle hani bak aradığı adamı buldu, sakin, kendi halinde, hani çok da parası yok ama sonuçta düzgün bir adamdır diye baktığımız adamın bir sabah kalktığımızda işte mafyatik bir operasyonun içinden alınıyor olması işi büyütüyor. Olabilir. Ticari anlaşmazlık olabilir, biriyle hırgür olabilir falan gibi olaylarda hani 42 yıldır piyasanın içinde o kadar çok alıştım ki böyle şeylere. Bu adam yapmaz, bu adam olmaz dediğimiz adamlar günü geldi, sinirlerine hakim olamadılar falan. Böyle vurdu kırdılı işlerin içinde isimleri geçti. Mesela bunlardan bir tanesi Erdal Acar'dır. Benim çok yakın dostumdur. Üzerine kitap bile yazdım biliyorsunuz. Erdal Acar anlatılmaz, yaşanır diye. Çok uzun yılların beraber geçti. Geceli gündüzlü arkadaşlığımız var. Erdal da bir gün böyle mafyatik bir hikayenin içinde oturmuş, racon kesmiş, millete bedeller falan biçmiş. Bir operasyonda küt diye aldılar, attılar hapse. Hadi canım dedim, şaka gibi. Evet, yani o alemi seviyordu ama başına bunların gelebileceği, onun bu kadar derinlere gidebileceği hiç aklıma gelmiyordu. Murat da öyle. Dışarıdan baktığınızda çok böyle etliyle sütlüyle olmayacak. Bir de Ebru Gündeş gibi bir kadınla evlenmişsin. Hani biraz daha şekil değişmiş. Kadın da almış seni götürmüş Dubai'ye. Kadının serveti boğar bırakır. Hani senden akşamleyin eve gelirken 6 yumurta, bir ekmek, bir de tereyağı istemiyor ki. Kadının öyle bir derdi yok. Var zaten ekonomisi. Hatta sana bile yetebilecek bir ekonomisi var. Çünkü buradan bir adamı alıp da oralara sürüklüyorsanız, peşinizde götürüyorsanız o adam da artık size eşlik ettiği için hani onda yoksa bile sizde vardır. Hayat müşterektir ya. Bakılır edilir. Bu operasyon sonrasında kırılma hikayeleri başladı. İçeriden çıktıktan sonra Ebru Gündeş'le tartışmaları, kavgaları, Ebru Gündeş'in içine çekildiği olaylardan dolayı Ebru Gündeş'in hesap sorar duruma geldiği. Ya benim zaten başımdan böyle bir badire geçti. Ben bir kez daha yeniden bu insanların gözünün önünde bu işlerle anılıyor olmaktan sıkıldım, bıktım, çocuğum da var. Zaten bildiğim kadarıyla, yani duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla demeyeyim de duyduğum kadarıyla Murat'ın içeriye alınmasından sonra Reza'nın özellikle çocuğuyla ilgili, çocuğumun adı bu işlere bulaşmayacak, geçmeyecek, aman ha diye avukatları vasıtasıyla haber de gönderdiği dedikodusu vardı. Sonra bir ay kadar önce dediler ki evlilik çatırdıyor. Ebru Gündeş kararını verdi. Şartları oluşturacak ve boşanacak. Yok canım dedim, yani Ebru niye boşansın? Bir sıkıntısı yok. Hatta kendi sayfasından eski şarkılarını falan paylaşıyor. Çünkü hayranları Ebru'dan şarkılar bekliyor. Israrla bana yazıyorlar. Ya abi konser yapmayacak mı? Konser vermeyecek mi? İşte Harbiye'nin dönemi geçti. Açık havada bir Ebru Gündeş olmayacak mı ki? Senelerce Antalya'da Sueno otellerinin baş solistlerinden biriydi Ebru Gündeş. O işleri de bıraktı. Yani Dubai'ye yerleşince burayla ilgili birçok kapıyı da kapattı. İhtiyacı da yok. Allah kimseye de muhtaç etmesin.
Günay sahneleri var. Onlarla arada bir ekstralar yapıyor ki yazı da çalışmadan geçirdi. Hani hayranlar da bekliyorlar ki Ebru ablaları, Ebru onlara şarkılar yapsın, yeni şarkılarla buluşsunlar. Ebru'dan dinlemek istedikleri bunlardı. Bu iş gündeme gelince bu fan grubu da hani ya hadi bir tanesini affettik ama bu da mı yine mi belalı bir adam durumu var ki bu ilişkilerin içinde yer alan kadınların buna benzer adamlarla kuracakları ilişkilerin sonu hayra alamet değildir. Açın bakın magazin tarihinde bazı kadınlar bu tip ilişkilerin, bu tip adamlarla olan ilişkilerin bedellerini ağır ödemişler. Bazıları canlarıyla ödemiş. Herkes Muazzez Abacı değil. Hani öyle dik duracak, olaylara karşı falan yapacak. Ebru'da birazcık o ruh var. Birincisini yara bere içinde atlattı ama ikincisinde tırnağı bile kırılsın istemiyor ki haklı. Dediğim gibi artık piyasadan tamamen çekilmiş. Yaş da yukarıya gelmiş. Daha artık sakin düşünebilen ve bir genç kız annesinin adının işte Ebru Gündeş'in kocası, çünkü bu böyle anılacak artık. Bugünden sonra da bu boşanma olayından sonra da Murat'la ilgili çıkabilecek her haberde Ebru Gündeş'i eteç edecekler. Nasıl Reza'yı ediyorlar? Yani Reza meselesi her gündem açıldığında Ebru Gündeş ya da Ebru Gündeş'ten ilgili bir şey yapılacağı zaman Murat da bundan sonra böyle anılacak ve Ebru Gündeş'in üstüne bir yıkım. Kadın da diyor ki ya yeter. Yani ben zaten hayatım bedellerle geçti benim. Yani plak şirketinin yaptığı senaryoların içinde bir kadın oldum. Onun bedelini ödedim. Genç kızdım. Yaşadığım ilişkilerin bedellerini ödedim. Yaşım yukarıya geldi. Sevgililerimin bedellerini ödedim. Evlendim. Kocamın bedelini ödedim. Daha artık bir bedel ödemeden bir hayat yaşamak istiyorum. Bu bana ağır. Bundan sonra başıma ne geleceği belli değil. Senin de durumun belli değil. Çünkü şu anda salındın ama mahkemeler devam ediyor. Yarın öbür gün mahkemeden sana bir ceza çıkarsa ben yine gündemde bu meseleyle ki dediğim gibi ya bu kadın oturuyor işini Interpol'ün aradığı adamlardan mı kendine koca seçiyor muhabbeti Ebru'nun biraz zoruna giden işlerden bir tanesi. Zaten kendi kurmaylarıyla konuşurken hani canıma tak etti ama dur bakalım diyerek böyle bir soluklandığı dönem. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Ebru Gündeş'in daha fazla tahammül etmeyeceği, daha fazla bu işi götürmeyeceği her halinden belliydi. Bundan sonra Ebru Gündeş'in hayatında bir adam olur mu? Gönül ilişkisi bu. Asla bir şey demem. Hani gelin ata binmiş, ya nesip demiş meselesi var ya. Bir şey diyemem. Karşısına yine onu anlayabilecek, onu taşıyabilecek bir adam çıkabilir. Ebru Gündeş yeniden sevebilir. Ya da bir ne deniyor ona, ne şeyi, bir akıl evliliği yapabilir. Çünkü hayat yalnız başına gitmez. İlerleyen yaşlarınızda birine ihtiyaç duyarsınız konuşmak için falan ki eski sanatçıların hayatlarında en büyük yaptıkları hatalardan biridir bu. Evlenip çocuk sahibi olmamak ya da işte kendilerine ömür boyu yarenlik edecek bir adam olmaması, bunun acısını yaşları ilerleye geldiğinde çekmişlerdir. Şimdi şükürler olsun ki Ebru'nun bir çocuğu var. Bir genç kız yetiştiriyor. Ama belki de çocuk bile evde diyordur ki ya anne hani ne oluyor burada? Hani babam da yaşadı bunlar. Artık aklı başında, gazeteleri okuyor, internetlere bakıyor, sosyal medyadan haberi var. Bu çocuk da artık anneyi evin içinde sorguluyordur ve bakıyordur. Ebru da artık hani çevreye cevap, medyaya cevap, ticari ilişkilerin içindeki insanlara hemen, yani bir de çocuğuna ki en önemli yer, asıl cevap bekleyen soruların kaynağı orada. Hani ya ne oldu bu adama? Hani bir daha mı karakollar, emniyetler, işte içeri alınmalar, bir de çocuk haklı arkadaşlar arasında bu diyaloglar dönüyorsa Ebru'nun canına tak edeceği, dediğim gibi Perşembenin gelişi çarşambadan durumuyla beraber bir ay önce bu evlilik artık bitti, Ebru bu işi taşımaz dedikoduları vardı. Ama tabii dönüp bir evliliğin üzerine bir ay önce Ebru boşanmak üzereymiş böyle bir dedikodu geldi demek bana yakışmıyor. Ben falcı gibi oturup da bunlar boşanacaklar, bunu diyecekler. Sonucu bekliyorsunuz, soluklanmayı, onların net kararını bekliyorsunuz. Yoksa siz yaftalayan, evliliklerin üzerine karabasan gibi çöküp bunlar ayrılacaklar, bunların işte çatı... Ben sevmiyorum böyle muhabbetleri, yani kehanet işlerini sevmiyorum. Ben demiştim meselesi gençlik yıllarımda yaptığım işlerdi ama şimdi çok böyle elimde donesi olmadan, net içeriğini bilmeden, belge bilgisini kendi gözlerimle görmeden dönüp de demiyorum. Diyorum evliliktir hele zaten, evlilik meselesinde, karı koca ilişkisinde bugün devreye girersiniz. Yarın kalkarlar, ellerini yüzlerini yıkarlar, kahvaltı yaparken birbirlerine ne kadar aşık olduklarını, birbirlerine ne kadar çok sevdiklerini birbirlerine itiraf ederler. Abi bakarsınız siz maymun olmuşsunuz, onlar yine Mecnun'la Leyla, Kerem'le Aslı misali etle tırnak dolaşırlar. Evlilik meselesi böyledir. O yüzden büyükler derler ya, aman karı koca arasına girmeyin diye. Açıkçası ben de bu meseleyi duymama rağmen karı koca arasına girmek istemedim. Dediğim gibi yarın öbür gün Çapanoğlu ben olmayayım diye. Ama geldik dediğim gibi zurnanın zırt dediği yere, Ebru Gündeş'in açıklaması bir kez daha okuyayım size. Çünkü kendi sosyal medyasında bunu artık kamuoyuyla paylaştığı için Ebru'nun ağzından deklar edilen bir şeyin dönüşü olmaz. Ebru diyor ki bize ve size büyük bir sevgiyle kısa sürede yapmış olduğumuz evliliğimizde, zaten hata burada. Bu kısa sürede yapmış olduğumuz evliliğimizde meselesinde Ebru Gündeş'in Murat'ı tanımadan girdiği bu evlilik sürecinde hata yaptığını o da biliyor. Yapmış olduğumuz evliliğimizde zaman içinde yaşadığımız fikir ayrılıkları nedeniyle, maalesef ki bu bir fikir ayrılığı değil, yaşam tarzı ayrılıkları, maalesef ayrılma kararı almış bulunmaktayız. Yani iki taraf birlikte karar almışlar gibi ama hayır, bu Ebru'nun kararı. Ebru Murat'a bunu tebliğ etti. Geri dönüşü olmayan bir yol bu. Evliliğimizi bitirmiş olsak da saygımız ve dostluğumuz baki kalacaktır. İki medeni insanın yapması gereken gibi her zaman söylerim. Finaller delikanlı olmalı. Gitmeyi bilmelisiniz ki yarın öbür gün bir yerde karşılaşırsanız iki medeni insan gibi birbirinizi selamlayıp kamuoyu içi önünde daha komik durumlara düşmemek için bu önemlidir. Ne kadar becerebilirler bilmiyorum. Bu süreçte, yani ayrılma sürecinden bahsediyor. Bu süreçte yanımızda olan ve hassasiyetle davranan herkese, buna biz de dahiliz, şimdiden sonsuz teşekkür ederim. Yani o diyor ki ayrılma kararı almışlar ama ikinci cümlede evliliğimizi bitirmiş olsak da diyor, evlilik bitmediği için altına ekliyor. Diyor ki bu süreçte yanımızda olan hassasiyetle davranan herkese şimdiden sonsuz teşekkür ederiz. Finali bitirdik. Mahkeme kararı tek celsede biter. Avukatlar gerekli şeyi açıklarlar, metni yazarlar ve bu evlilik biter. Ebru Gündeş adına üzüldüm açıkçası. Yani üzülme sebeplerimden bir tanesi, bir insan yaşadığı bütün ilişkilerinde hep mi mutsuz olur? Yani paratoner gibi kadın sürekli bir şeyler çekiyor ve çektiği şeyler kendisine zarar veren şeyler. Murat'a hiçbir şey olmaz. Yarın öbür gün döner piyasaya girer. Ebru Gündeş'in ex kocası diye bir de bence itibar bile ederler kadınlar. Çünkü anılacaklar, Murat'la görünen kadınlar da kendilerine prim yapacaklar. Bu piyasanın en iğrenç, en ahlaksızca işlerinden biridir bu. Evli barklı kadınların kocalarına ya da işte ayrılmış kadınların kocalarına musallat olarak prim yapmak için sotaya yatmış bir tayfa var. Onlar şimdi Murat'ı parça pinçik edecekler piyasanın içinde. İnşallah kendini korumasını, Ebru Gündeş'e zarar vermeden bir süreç yaşamasını bilir. Eski eşiyle barışmaz. Zaten o hikaye bittiğinden bu yana kapılar kapanmış vaziyette. Ebru Gündeş için dediğim gibi bir süre için sıkıntı olabilir. Sıkıntı da manevi açıdan olur. Yine bir evlilik, yine bitmiş olan bir evlilik ve bu evliliklerin hiçbirinde dikiş tutmuyor olması her ikisinde problem oluyor. Bence kendiyle de birazcık oturup yüzleşecektir bundan sonrası için. Çok önemlidir. Ebru'nun da kendine bir sağlama yapması, eksilerine artılarına bakması ve eğer yeniden hayatına birini alacak ve yeniden bir evlilik düzeni kuracak ise bu sefer gerçekten ince eleyip sık dokuması gerekir. Efendim, baştaki manşeti bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ebru Gündeş kocasından ayrılma kararı aldı ve final çok yakın. Bugün yarın mahkeme kararını tebliğ ederler. Ebru Gündeş ayrılacağı haberini sosyal medya hesabından duyurdu. Perşembenin gelişi çarşambadan davulla zurnayla beraberdi. Bundan sonrasını hep birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz. Efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoma ve videolarıma beğeni yapmayı, vaktiniz varsa yorumlarınızla bana eşlik etmeyi, hype puanı vermeyi ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.